Çoğu da şeydir, e,
Ee, yani işte
o dönemde lakap olarak kullanılan, işte ailenin, evet.
mesela Salih Marlo <laughs> mesela yani ona Marlo diye biliyor herkes.
Evet, evet. Lakaplar var çünkü.
Ee, işte Salih Mehmet nerede dediğinizde o kim diyorlar. <laughs> Yani
Sakıncası yoksa buna gösterelim.
tabii tabii sayfa sayfa orada resimler ve verdikleri mesajlar.
Birkaç resim. Hayatta olan. Hı hı.
Ee, tabii o onu vermemin sebebi de öykü tam bir öykü. Yani tek bir konu.
Hı hı.
O öyküyü anlatıyoruz. Hiç Kıbrıs sorunu bilmem ne, bunlar beni ilgilendirmiyor zaten.
Hı hı.
Ee, kendi öyküm içerisinde. Fakat dipnotlar ekleyerek bu dipnotlarla e, çünkü Türkiye'de de satışta olan bir kitap, e, bu konuyu bilmeyen işte Türkiye çıkarma yaptı garanti anlaşmasına göre mesela. Peki o anlaşmada hangi maddeye dayanarak ve o maddenin ne olduğu önemliydi. Bu tür bilgileri dipnotlar ekleyerek e, öyküyü bölmeden, öyküyü hiç dallandırıp budaklandırmadan e, bu şekilde okuyucuya vermeye çalıştım. E, kitabı yetmiş dört bölümden oluşturduk. yetmiş dörde atıfta bulunmak için. E, bir bilinir olma mücadelesi. Sizin de sözünü ettiğiniz gibi bir Schindler List e, vari bir olay. <laughs> e, bir liste var ve bu liste sayesinde işte bu kadar insanın hayatı kurtuluyor.
Evet.
E, ve hani ortaya çıkıyorlar, bilinir oluyorlar. Bilinir olmak. E, biz kayıpları bir de şöyle biliyoruz. E, bugün onların kalıntılarında ulaşıyoruz kayıpları.
Evet.
Ve o kalıntılar üzerinden yorumlarda bulunuyoruz. Diyoruz ki işte sol omzundan vurulmuş ya da işte bir yeri kesilmiş, şöyle ölmüş.
Laboratuvar sonuçlarında yorum yapmaya çalışıyoruz.
Laboratuvar sonuçlarında biliyoruz. Ancak onların kayıp oldukları süre içerisinde ne yaşadıklarını bilmiyoruz. Psikolojik durumlarını bilmiyoruz.
Evet.
İşte buradaki insanlar kayıptılar. Yani bir dönem için kayıptılar. O kayıp psikolojisi nedir? İşte ona yanıt veren bir öykü, ona yanıt veren bir çalışma oldu. Yani kayıpların neler yaşadığına dair ki e, kayıp veren aileler izliyor filmi. Çıktıklarında kardeşim, abim, babam demek bunları yaşamış diyor. Çünkü sürekli bir korku, sürekli ölümle burun buruna, bilinir olmamak çok kötü bir şey. Yaşıyorsunuz, oradasınız fakat e, sizin orada olduğunuzu hiç kimse bilmiyor. Yani e, bu gerçekten ciddi bir problem. Hem e, geride bıraktıkları için hem de o kişi için.
Yani işte son dönemde Kayıplar Komitesi'nin kurulması ve bu e, basına yansıması, deşifre olması ve birçok e, gazetecinin bununla ilgilenmeye başlamasından sonra biz de bu psikolojiyi e, içselleştirmeye başladık.
Tabii. Biraz, biraz.
Yani sen konuşurken ben iç çekiyorum. Çünkü gerçekten şey, E, bir insanın, bir ailenin kırk yıldır, elli yıldır, işte altmışlardan bu yana süren e, kayıpların e, bir serüveni var, öyküsü var.
Evet.
Onlar kırk elli yıldır bununla yaşıyorlar, kayıp yakınları.
Evet.
Biz yeni yeni bununla yüzleşmeye başladık. Çünkü e, bu Kıbrıs sorununun veya bu savaşın e, veya barış harekatının biz sadece resmi tarihe yansıyan yüzünü, boyutunu bildik, e, gördük, öğrendik ama e, aslında savaşın ne kadar kötü olduğu, e, ne tarz bir şey olduğu bu tarz küçük öykülerde yatıyor.
Evet.
Bunlar e, açıldık sonra, bunlar da şifre olduk sonra yüzleşmeye başlıyoruz. E, özellikle bir de şey var, e, bu esir kamplarındaki yazışmalar var. Bilmiyorum onlara hiç rastladın mı bu araştırma sürecinde?
Tabii tabii var, bende de var. Tabii.
E, onlarda mesela çok özel, çok e, gizli öyküler var. O kısa mesajların içerisinde çok özlemler, hasretler, evet.
Şimdi yirmi beş kelime. Evet, yirmi beş kelime sınırı var.
Sınırı.
yirmi beş kelimeden fazla yazılamıyor. Bana tabii ben çok aldım bu e, bilgilerden. E, çünkü e, bizim öykümüzde olan kişiler e, bir aya yakın gizli bir yerde tutuluyorlar. Kimse bilmiyor onların orada olduğunu. Ondan sonra açığa çıktıktan sonra Kızılhaç gidip onları alıyor.
Evet.
Limasol'daki okullar bölgesi diye bilinen okullarda e, o Kızılhaç'ın kontrolü altında olan yerde esir oluyorlar artık.
Hı hı.
Bilinen esir oluyorlar.
Evet.
E, ve dediğiniz o Kızılhaç mektupları orada başlıyor artık.
Evet.
Diyorlar ki işte biz buradayız, şuradayız. E, mesela para gönderenler var. E, gizleyerek.
Gizleyerek ama saklayarak çoğu zaman.
E, diğer taraftan paket gönderme şansını yakalayanlar var. Bir sürü dediğiniz gibi içerisinde öyküler var.
Evet.
Ancak aileyle ilgili e, ve yirmi beş kelimeden fazla olmayacak. Bu metinler o şekilde yazılıyor.
Evet.
Çünkü kontrol ediliyor. Eğer aile dışında başka şeyler varsa onları kaldırıyorlar. E, zor, çok zor dönemler o dönemler. Yani bunları ben çoğu röportajımı yarıda bırakıp çıktım. Yani ben dayanamadım. Çünkü karşımdaki insan altmış yaşında, yetmiş yaşında insanlar ve gözlerinden yaşlar akarak bunu anlatıyorlar bana. Bunu
Konuşmak kolay aslında. Belki soru hazırlamak, gitmek ama yüzleşince e, hazırlayan için de oraya giden röportaj yapmak e, için e,
o başka bir şey. Belki de duygusal olmamak lazım. Hani normalde nedir? Gazeteci o tür bir öykü yakaladığında, dramatik bir şey yakaladığında hemen zoom yapar yani.
hı hı.
O gözyaşını alır. Çünkü o anda izleyiciyi düşünür.
Evet.
E, ben yapamadım. Yani ben yani daha insancılım <laughs> galiba o konuda.
Doğru olanı yapmışsın. Yani insancıl bakmak gerekiyor artık çünkü onu söylemek istemiştim. Yani e, uzunca bir süre buna çok böyle şey bakmamızı istedikleri gibi baktık. E, Kıbrıs'a, e, savaşa.
Ha.
Fakat yavaş yavaş e, biz o kalıpları kırmaya başladık diye düşünüyorum. E, daha duygusal, daha insancıl, e, bunun ne kadar kötü bir şey olduğunu, e, kimin başına gelirse gelsin, bunun etkilerinin çok uzun sürdüğünü, nesilden nesile geçtiğini. Yani biz savaşı e, ben çok küçük yaşlarda yaşadım ama e, otuz kırk yıl içerisinde e, bunun etkileri devam ediyor. Belki senin çocuğuna geçecek bir psikoloji sana geçiyor, sen ona geçiriyorsun ve bu şekilde devam ediyor. Uzun sürede atlatılabilecek bir travma gibi karşımıza çıkıyor. Kitap peki, e, fikir başta doğdu, film bunu mu takip etti?
Yok. E, söylediğiniz konuyla ilgili bir ek yapacağım.
Tabii tabii.
E, bu travma çok açık ve net bir şey. Biz hep e, dışarıdan, ben de çok eleştirirdim. Ya buradaki insanlar, e, dedelerimiz, amcalarımız neden çocuklarına bu yaşanmışlıkları anlatmıyorlar diye. Fakat o kameraya kayda basınca ya da gidip onlarla sohbet edince bu konuyu konuşmak istemediklerini çok yakından görüyorsun. Çünkü o travma devam ediyor. O bitmedi.
İşte onu söylüyorum. Yani bu bana geçti.
Kesinlikle çok haklı, haklısınız.
Ben çünkü iki yaşındaydım.
Çok haklısınız.
Bu belki benim çocuğuma da geçecek. Çünkü onu yaşıyorsun ve onu mutlaka anlatıyorsun.
Evet.
E, yeri geldiğinde mutlaka dillendiriyorsun.
Evet, evet.
Bu onun da e, belli yerlerde kodlanmasına sebep oluyor zihninde.
Kesinlikle. Oraya dönmek istemiyor beyin. Yani o anlatı oraya dönmek istemiyor. Ee, çok haklısınız. O, o devam ediyor ve devam edecek gibi de gözüküyor. Ve o kayıp olmak konusu tamamen uluslararası bir konu.
Evet.
Yani e, dünyanın her yerinde kayıp olmak aynı şeydir. Kesinlikle.
Kesinlikle.
E, şeye gelince önce konu belgeseldi. O nedenle bütün röportajları belli bir formatta çekmek gerekiyordu. Yani ilk çekim e, formatın neyse e, ki biz ona belüstü plan diyoruz. O planda çekimler, arkada siyah bir perde, e, cid, e, yumuşak bir aydınlatma e, ve bu aydınlatmayla bir çekim. Format bu. E, mesela böyle bir yerde çekim yapıyordum. E, şeye gitmiştim, Bodrum'da röportaj yapmak zorunda kaldım. Tatildeydi gazetecilerden bir tanesi. Oraya gittiğimde bir televizyon vardı. Televizyon üstünde perdemi astım ve koltuğu koydum. Röportajı orada yaptım ama diğer tarafta insanlar bikiniyle şeye giriyorlardı. Yani havuza giriyorlardı.
Evet.
Yani yan taraf yan taraf havuzdu yani.
Bu da yaşamın gerçeği.
<laughs> Şimdi orada bir esir olma, ölümle burun buruna gelme öyküsü dinlerken diğer tarafta insanlar bu olayı yaşıyorlardı falan. O ayrı bir konu ama dediğim gibi yani bu şekilde, bu, bu şekilde olan platformlarda çekimler oldu. Adamların evine gittim. Gece saat onda kapıyı çalıyordum.
Evet.
Yani Lefke'ye yirmi yirmi iki defa falan gittim röportaj yapmaya. Ee, gece onda kapıyı çalıyorum. Siz bin dokuz yüz yetmiş dörtte şuradaydınız, doğru mu? O siz misiniz diye. O benim, o da şaşırıyordu yani. O <laughs> nereden biliyorsun falan. Oturuyoruz, sizinle röportaj yapabilir miyim diye oturuyorduk, röportaj yapıyorduk. Yani e, o kişilere ulaşmak vesaire, bu formatın belli olması tamamen filme yönelikti. O belgesel filme yönelik e, bir çalışmaydı. Sonra röportajlar ve öyküler çok e, farklı bir boyuta ulaşınca ve birbirini takip edince dedim ki bu bir kitap olmalı.
Evet.